Futbol dramını sevmiyorsanız ama yine de güzel oyunu seviyorsanız, o zaman Türk rekabetleri aklınızı başınızdan alacak. Her şey 100 yıldan fazla bir süre önce başladı. Galatasaray ile Fenerbahçe İstanbul'un en ateşli derbisi. Bunlar sadece takımlar değil, kabileler. Renkleri, tezahüratları ve unutulmaz anlarla dolu bir tarih. Ama mesele sadece İstanbul değil. Karadeniz'den gelen Trabzonspor sahneye çıktı ve eski düzene meydan okudu. Her maçı barut fıçısına çevirdi. Taraftarlar için bu maçlar 90 dakikadan daha fazlası. Haftalarca süren atışmalar, sokaklarda yankılanan şarkılar ve yemek masasında ayrılan aileler. Enerji stadyumlardan taşıyor Türkiye'nin her köşesine. Rekabetler Türk futbolunun kimliğini şekillendiriyor. Çılgın kutlamalardan efsanevi sürprizlere kadar. Ve tüm bu dramaya rağmen taraftarlar kalbi olmaya devam ediyor. Ateşi bir nesilden diğerine taşıyorlar. Yani bir dahaki sefere bir Türk derbisi izlediğinizde unutmayın, bir oyundan fazlasına tanık oluyorsunuz, bir ulusun tutkusunun tüm ihtişamıyla sergilendiğini görüyorsunuz.